Şu sanayide hiç sevmediğim adamlardan biri de Orhan abi. Bir mukavele o da beni sevmiyor.
Opel'in içi niye böyle leş gibi kokuyor?
Hak, hakikaten ha.
He ya. Bak başarılı bir şey barınak var.
Sen sen hakikaten doğru söyledin. Bu Opel'lerin içi niye böyle kokuyor?
Geçen müşteri de bir, müşteri bir tane araba baktı, ananı sikeyim böyle kokuyor.
<laughs>
Niye öyle?
Abi artık klimasında mı bir şey var? Su radyatöründe var.
Ama bu yıllar boyu var hep bunun içinde. Var olan bir koku.
Yani o Opel'ler işte o iki binden sonra değişti. Bunlar geldi ya, Corsa'lar, Vectra'lar başladı.
Ha?
Ya malzemesinde mi koku var anlamadım gitti. Var yani, haklısın.
Geri dönüşüm malzemesi kullanıyor o zaman mesela.
O- olabilir.
Ağır koku var, ağır.
Yani başka ne kullanacak abi? Koskoca fabrika o kadar malzemeyi nereden bulacak? Muhtemelen sen de doğru dedin.
O da doğru.
Geri dönüşüm malzemesi kullanıyor.
Siyah olan bütün malzemeler geri dönüşümmüş, biliyorsunuz değil mi? Evde kullandığın poşete kadar dikkat et.
Siyah, evet.
Siyahsa alma. Çok kötü kokuyor.
Hakikaten öyle.
He. Bilginiz olsun. Ha? Ali. Kolay gelsin.
Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda Opel Corsa'nın direksiyon arızasından bahsedeceğiz size. Şu an atölyemizde bu araçla uğraşıyoruz. Opel Corsa'lar elektrikli direksiyonlara çıkmaya başladığından beri bu tip sıkıntıları yaşar. Yani kronik bir rahatsızlığı diyelim. Direksiyon simidinin altında bir tane motoru bulunur. Bu motor elektronik kartlarla desteklenir. Motor beynine bağlıdır. Yani aracın sürüş ünitesine bağlıdır.
Elektronik bir parça olduğu için arızaya biraz daha meyilli bir parça. Yani elektrikli sistemler biraz daha tamiri pek böyle kabul etmeyen, hani elektronik kısmı pek kabul etmeyen parçalar. O yüzden arızaya daha çok meyilliler. Biz bunun tamirini gerçekleştirmiyoruz. Tamirini yapmıyoruz. Komple çıkma temiz parçalar kullanıyoruz. Şu an bu aracınkini de değiştireceğiz çıkma parçayla. Çünkü yani aracın sürüş esnasında çok fonksiyon olan bir parça. Yani şöyle söyleyeyim. yirmi kilometreden başlar, otuz kırk kilometrede direksiyon sertleşmeye başlar. Daha hızlı süratlerde biraz daha ağırlaşır. Bunu bilgisayarda araç sürerken görebilirsiniz adaptasyon olayında. Direksiyonu ağırlaştırır ki yolda araç tutunsun, gezme yapmasın. Durduğunuz zaman yüzde yüz bir performansla yumuşar. Bir de city modları var. Genelde bayanlar daha çok kullanır bu mod olduğu için bu arabayı park ederken, park yerinden çıkarken güzel kolaylıklar sağlar. Konforu güzel. Bu yüzden de tamir olayı pek randımanlı olmuyor. Bunları değiştiriyoruz. Herkes için hayırlısı oluyor. Yani bu şekilde. Şimdi söküm aşamasındayız. Masanı söktük. Elektrik tesisatını söktük. Gerekirse üst ümit tablosunu da sökeceğiz yerinden. Montajı kolay olsun diye. Birazcık işçiliği zor, teferruatlı bir parça. Elimizden geldiği kadar size parça parça hem sökümünü hem montajını göstereceğiz.
Sanki kolay çıkıyordu lan o. Hı. Motor bu tarafta ya. Şey diyor ya. Şu var ya. Şu parça sıkıştırıyor ya.
Evet.
Of, bütün de gelecek ya.
Hadi bu kurtardı diyelim. Bu sac nereye bağlı?
Saz, evet, saz sağlam o.
Sac bir yere bağlı mı?
Şimdi var yani yerine.
Şeyi aç da kaldırayım bunu. Heh.
Motorun değişimini tamamladık. Gayet güzel oldu. Yani fabrikasyon ayarlarına döndü. Araç geldiği zaman hiç çalışmıyordu. Zor soktuk dükkana. İki elle çeviriyorduk. Şu an sistem gayet güzel çalışıyor. Bakaritlerini toplayacağız. Gerekli yol testini de yapacağız. Adaptasyon işleri de tamamlanacak. Bu şekilde müşterimize teslim edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler.